yetmiş sekiz kişi öldü. Hepimiz suçluyuz arkadaşlar. Biz üç gündür oradaki insanların çığlıklarını konuşmak yerine bir günahkar arıyoruz. Hepimiz, ben, sen, Şaban, hepimiz bir günahkar arıyoruz. Hepimiz bir günah keçisi arıyoruz.
Günahkar aramıyoruz. Suç, suçluların adam gibi çıkıp evet özür dilerim ben görevimi ihmal ettim demesini bekliyoruz.
Bir dakika. Bir dakika. Suçlular, tamam. Şaban Sevinç.
Bu işin sorumluları, bu işin sorumluları kabak gibi kamuoyunun önünde duruyor.
Şaban Sevinç.
Kabak gibi duruyorlar.
Türkiye'de tamam bak ben ben sana şunu söyleyeyim. Ben asla ve kat'a yetmiş sekiz kişinin can verdiği bir otelde kimin suçlu, kimin suçsuz olduğunu tartışmıyorum. Diyorum ki herkes suçlu. Ben Turizm Bakanlığı'nı da savunmuyorum. Ben oraya, ben oraya, ben oraya denetimsiz bir şekilde oraya tur düzenleyen, ben bunu TÜRSAB'ın Genel Başkanı ile görüştüm.
Yok yok, biliyorum.
Bir tur düzenleyen bir kişinin öncelikle yapması gereken şey ne biliyor musun? Gidip o oteli A'dan Z'ye denetleyip rapor alıp geri çıkması ve ondan sonra müşterilerini oraya göndermesi. Yabancı turistler böyle geliyor Türkiye'ye. Bak operatörler de suçlu. Turizm Bakanlığı da suçlu.
Operatör de Sayın Turizm Bakanlığı'nın şirketi.
Bak hepimiz suçlu. Ya eğer biri içimizden birisi o otele gitmişsek, tamam mı? Ben beş yıl önce gittim, hatırlamıyorum. Eğer içimizden birisi o otele gitmişsek ve o otelin yangın merdivenlerinin halıyla kaplandığını görüp de sessiz kalmışsak biz de suçluyuz. İçimizden herhangi birisi. Hepimiz suçluyuz kardeşim.